Sporseverin sesi bugün bir başkent kulübü olan Ankaragücü'nü ele aldı. Biz de en koyu Ankara güçlü taraftarların bulunduğu Şaşmaz Otosanayisi'ne geldik. Ve şimdi onlara hem takımlarının son durumunu hem de Hakan Kutlu'yu soracağız.
Kambur üstüne zambur, sanki deve hörgücü. Bıraktık işi gücü, bastır Ankara gücü. Bıraktık işi gücü, bastır Ankara gücü.
Merhabalar, kolay gelsin. Duyduk ki koyu bir Ankaragücü taraftarıymışsınız. Hakan Kutlu ile ilgili neler düşünüyorsunuz?
Hakan hocamız e, sağ olsun bizi bayağı bir yerlere getirdi ama P A F takımdan bu kadar olur.
Elendik, Münih'te çok eğlendik.
Hakan Kutlu bizim P A F takımdan yetişmiş, A takıma kadar çıkmış, yıllarını vermiş Ankaragücü'ne bir teknik direktörümüz. Kendi evladımız bizim. Kendisine destek oluyoruz. Destek olmamıza da devam edecek.
E, Hakan Kutlu'yla şu anda hani ne bileyim yani Ankaragücü şu anda e, kötü bir durumda, kötü bir aşama içerisinde. Bir başkent takımı olarak ha, hiçbir güzel bir yerlere gelemedi takım. Biz e, Ankaralı olarak devamlı ne bileyim yani Ankaragücü için uğraşıyoruz, maçlarına gidiyoruz soğukta, karda, kışta. Ama hani hiç kimse böyle bir şey yapamıyor şu anda. Şu anda takımın nerelere gittiği belli değil.
Ya kadar bastır Ankara gücü.
Çok eskiden başarılı olduğu söylenemez teknik direktör olarak ama camiamızı çok düşündüğü için iyi bir Ankara güçlü. Kendisi de Ankara güçlü olduğu için durumuna üzülüyor. Menfaat gözetmeden, yani mutlaka belli bir ücret alıyordur ama menfaat gözetmeden takıma sahip çıkıyor. A iki takımını çalıştırmaya çalışıyor. Ligde A iki takımıyla mücadele etmek istiyor. Yani normalde bu şartlarda hiçbir teknik direktör bu riski göze almaz.
Arma için varlar, e, Ankaragücü ruhu için varlar. E, hocam hakkında fazla konuşmama gerek yok. Hocam karakterli, iyi bir hocamız. Hakan Kutlu, herkes mutlu. E, o yüzden hocamızı çok seviyoruz. Yani inşallah sıkıntılı bir zamanda geldi ama e, iyi günler gelir inşallah. Bazı şeyler, problemler oluyor kulüplerde. Zamanı geldi mi de daha iyi bir konumda olacağız. Hocamıza daha bir e, düzgün bir ortam, Ankaragücü ortamında hocalık yapacak bize.
E, Hakan Kutlu zaten Ankaragücü'nün çocuğu. E, Ankaragücü'ne geldiğinden beri e, bayağı bir puan aldı. E, iki haftadır da A iki takımıyla çıkıyor zaten. E, gösterilmiş bir e, başarı var zaten. Hakan Kutlu bence iyi bir teknik direktör.
Takımınızın performansını nasıl değerlendiriyorsunuz en sondaki maçlara bakarak?
Yani A ikiden gelmiş çocuklar hiç profesyonel bir top oynamamışlar. Profesyonel bir ligde oynamaya çıktılar. Ben bence gayet başarılılar, gayet iyiler.
Bıraktık işi gücü, bastır Ankara gücü.
Zaten bizim camiamızın sevilen bir insandır. Sağ olsun o da kendisi şu zor durumda geldi. Ankaragücü'ne yardımcı olabilmek için elinden geleni yapıyor.
Yüreğiyle çocukları oynatıyor. Kendisi de Gökmen de zaten yardımcıları da zaten Ankaragücü'nün sevilen simalarıdır. Ya ellerinden geleni yapıyorlar ama tabii bu çocukların, bu hocamızın çağrılarına cevap vermek lazım. Ankaragücü camiası için sadece kapılar arkasında her şey yapılıyor. Olan da bizim bu çocukları oluyor. Ankara güçlü futbolcular oluyor. Ama gene taraftardan Allah razı olsun. Taraftar bir kampanya yaptı. otuz milyar bir para topladı, götürdü. otuz milyar çok büyük bir para değil ama yine de çocuklara bir merhem oldu. Ben isterdim ki bu Ankaragücü'nün önde gelenleri toplansınlar. Bu çocuklar için bir şeyler yapsınlar. Ama ben daha bu önde gelenlerin kim olduğunu da çözemedim. Allah taraftardan razı olsun. Başka da diyecek bir şey yok yani. Onlar zaten bizim gururumuz, onurumuz onlar bizim. Tabii onlara bu şansı veren Hakan Kutlu'ya çok teşekkür etmek istiyorum. Ayrıca onları yetiştiren altyapı hocalarımızın hepsi elleri öpülecek hocalar. Allah onlardan razı olsunlar. O on sekiz yaşında, on dokuz yaşındaki çocuklar arma sevgisiyle büyüyen çocuklardır.
Ergin, Ergin kale boş, Ergin, Hakan mücadelesi Ergin. Ergin kale boş, gole gidiyor Ergin ve gol.
Hem şehrini hem ülkeni tüm dünyada gururlandır.